Eğer yöneticiyseniz bazen böyle çok radikal kararlar almanız gerek ve benim eğitimlerde anlattığım bir potansiyeli fiiliye geçirme ile ilgili bir hikaye var ki onu burada anlatmayayım çünkü birazcık açık bir hikaye. Buraya uygun olmayabilir ama İstanbul'daki bizim eğitimlere katılan arkadaşlar biliyorlar. 2000 yılına götüreceğim sizi. 2000 yılında bir servise servis müdürü olarak gittim ve bir Hyundai bayisiydi ve patron şey dedi. Evladım burayı ben açtığım günden beri satış para kazanıyor, servis hep zarar ediyor. Satış para kazanıyor, servis hep zarar ediyor. Ya şurayı kâra geçir, ne istiyorsan iste benden. Şu serviste dünya gözüyle bir göreyim, kar ettiğini göreyim dedi. Tamam dedim, ben de göreve başladım. Fena da para vermediler. İlk ay bir kampanya yaptım. Daha kampanya o zaman bu arada sosyal medya vesaire yok. İşte broşürler falan bastırıldı, çevreye dağıttım. Benzin istasyonlarına falan dağıttım. Dediler ki patron seni çağırıyor. Tamam dedim, ben de gittim. Dedi ki bir kampanya yapmışsın birader, nedir bu dedi. Dedim ki kampanya işte. Dedi ki kampanyanın içeriğine rot balans bedava. Kime bedava dedi. Dedim ki herkese bedava. Kapıdan geçene bedava. Oğlum dedi böyle kampanya mı olur? Dedim ki bakın bana işi teslim ettiniz. 2 ay sonra görüşelim. Beceremezsem giderim ben. Ya böyle kampanyada olmaz ama ne yapıyorsan yap falan dedi. Ve biz zaten bir gerildik patronla. Daha dakika bir gol bir. Kampanyanın başlangıcında bütün personele dedim ki gelecek olan herkese rot balans işlemini bedava yapın. Yapılacak olan eksikleri söyleyin fakat asla ve asla biz yapalım demeyin. Deyin ki servisinizde bunu yaptırabilirsiniz diye gönderin. Eğer müşteri derse ki siz yapmıyor musunuz? Tabii ki yapıyoruz deyin. Allah'ım asla bak buralarda arıza çıktı işte lastiğinizde problem var, amortisörde problem var diye biz yapalım diye adamın üstüne tepinmeyin dedim. Tamam mı? Tamam. İkinci ayın sonunda Türkiye'nin en çok lastik satan, en çok rot başı satan, en çok amortisör satan Hyundai servisi biz olduk. Patron dedi ki sen bir dahisin. Dedim ki hayır dahi falan değilim. Ben potansiyeli fiiliye geçirdim. Bizim elimizde potansiyel ne vardı? Bir tane rot balans makinemiz vardı. Boş boş duruyor. Bir tane rot balansçı var. Bütün gün sigara, çay, muhabbet ediyor. Ben o ikisini çalıştırdım. Bir şey de harcamadım. Sanın cebimden de para çıkarmadım. O yüzden hayatınızda yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi şu. Potansiyeli fiiliye geçirin. Bir bakın hayatınızda potansiyel olarak ne var? Onu ne zaman fiiliye geçirebilirsiniz? Ha bazılarınız hikayeyi merak ediyor olabilir. Bir gün İstanbul'da Dragos'a gelirseniz çay içmeye orada da birebir anlatırım ben size ama burada anlatmayayım onu.